Şimdi burada böyle yatmış kıvrılmış bir yılan var. Yılanın hemen şurada bir gözü var, kalp gibi yapmış. Bir de şurada güzel bir gözü var yukarıda. Şimdi bu arka tarafta bize mezarı işaretlemiş. Mezarı şimdi göstereceğim size. Burası bir şelalenin dibi. Güzel de bir yılan. Yekpare bir kaya. Bura komple taş örme zaten. Taş örme. Zaten yerlerde hep taş öbekleri mevcut. Mezar yerini burası verdi. Burası komple kayalık. Ha, çevrilmiş kayalık. Şimdi mezarın ölçüsüne bir bakacağız. Hocam şöyle bir tutarsınız. yüzde yüz mezar yeri burası.
Neydi gibi bari ya?
Burada da güzel bir altın tepkisi alıyoruz. Ölçüye bakarsak şuraya doğru yürüyebilirim. Bir ölçü alacağım. Yakaladığı yer burası. üç adım ortalama bir seksen iki metre ancak gelir. Burada mezar var. Şurada da parasını algıladık. İşareti de yılan. Şelalenin dibinde.
Şelale de göster.
Taş öbeği zaten burası. Taşlar çevirdim ki biz dere taşmış diye düşündük ama herhangi sağda solda burayı açmışlar zaten, üstünü düzeltmişler. Mezarın yeri burası. Muhtemelen kral mezarı çünkü yılan var. Yılan kör göz bu tarafa bakmış. Karşı tarafa bakan göz tarafında da muhtemel yukarıda o gözünün bir tanesi kalp gibi duruyor. Yukarıda herhalde kilise işaretledi. O tarafa doğru bakacağız.
Taşı yan çevirdik, çıkardık yerinden. Burası uç kısmı.
Sivri biraz aşağıya doğru bas.
Sivri biraz. Burası da taşın alt kısmı, alt yüzeyi. Üzerinde çizgileri var. Bu şekilde.
Burada bir çizgi vardı. Bir tane.
Bu da taşın topraktaki kısmı. Kuyruk gibi duruyor. Taşın çıktığı yer şurası.
Uç kısmı orası. Üçgen oraya bakıyor.
Ayaklarımın ucu da burnunun olduğu yerde. Kuyruk kısmı da arka taraf. Taşlık malzemeye geldik. Kil toprak bitti.
Yani kafa ortaya geliyor. Tamam, kafa ortaya.
Kafası tam durduğum yerdedir.
Suyun çıktığı yerden veri alıyoruz Ali abi. Kalp şeklinde bir taş çıktı oradan. Yanında büyük bir taş var. İleriye doğru gidiyor taş. Ee, Yaşar abi kalp şeklini de göster. Kalp taşı da çek. Çıkan taşımız bu. Durduğu şekilde çıktı oradan.
Arkasını göster.
Tamamen.
Arkasını göster.
Bir tane de
Arkasını çevirsene kurban.
O alt tarafı.
bu alt tarafı Ali abi.
Şurada bir
Kabarma.
Evet, bir kabartma var burada.
kabarma var.
Şurada bir kabartması var. Bir de bu taş çıktı içeriden. Gene kalp şeklinde. Bir de bu taşı çıkardık oradan.
Onu bir çevirsene abi.
Yarık var burada. Bu taş, bu taş bu şekil duruyordu. Bu şekildeydi. Burada herhangi bir envare işaret gözetleyemedik biz. Ama yarık buraya doğru devam ediyor. Şurada şöyle bir kanal var. Yukarı doğru gelen.
Ortalama bir buçuk metrelere indik. Su çıkmaya başladı tabandan.
Bir buçuk metreyi geçtik. Bu taş ve yanındaki bu silaha benzettiğimiz veya koltuğa benzettiğimiz bu taş yan yana çıktı. Fakat bu taşın duruşu bu şekildi. Bu şekildi. Taşlar bu şekil çıktı. Arkalarından büyük olarak bu taşı çıkardık. Bu taşın buradan bir kanalı var. Burası düz. Düz. Buradan kanal arkaya doğru geliyor. Taşın altını çevirdik orada. Ve kanal buradan devam ediyor. Burada mahzene benzer bir şey verdi bize. Ne olduğunu tam bilemiyoruz. Bundan sonra bu taşın
Çok parlıyor.
bu taşın üzerinde e, bir takım envareler var. Artık e, şurada bir istavroza benzer bir şey gördük biz. Bir de kuş ağzını açmış diye bir envare görüyoruz uzaktan.
Benim kamera daha iyi.
Buradan da
Şu anda kazıdığımız kuyuda ise şu anda kalp şeklinde bir taş var yerde. Görüntüleyebiliyor muyuz bilmiyorum tam olarak.
görüntüleniyor.
Evet, bu taş yandaki büyük taşa dayalıydı. Çok az bir şey, içindeki pisliği boşalttık.